Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Ve hemen modelimizin yapımına geçelim. Hanımlar, daha önce yaptığım zürafaların ilkine ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi takarken güzel bir şekilde gerdirdim. İpimin uzun tarafını alarak zürafamın üzerine tutuyorum. İğnemi zürafamdan geçirdim. İpim üstte kalıyor. Alttaki çift katlı olan ipim şöyle iki kere iğneme dolayarak çekiyorum. Çektikten sonra şöyle bırakıyorum. Az ipim kaldığı zaman tekrar tutarak sabitliyorum. İleriye batarak ipim üstte kalıyor. Alttakini çift doladım. Bir tane zürafa yaptım. Aynı şekilde bir ileriye batarak bir tane daha zürafa. Yaptığım zürafaya batıyorum. İpimi üzerine atarak geriye dönüyorum. Şuraya batarak ipim üstte kalıyor. Alttakini tek doladım. İki parmağımın arasına alarak ipimi bir tane pırpır yaptım. Pırpırın içine batıyorum. Şöyle ipimi üzerine atarak tam tepesine çıkıyorum. Tekrar zürafama batıyorum. İpim üstte kalıyor. Alttakini tek doladım. Şöyle buradan bol tutarak, bakın bol tutarak aşağı indim. Bir tane yaprağım oluşmuş oldu. Şimdi bir tane zürafa çift doluyorum. Aşağı indim. Hemen yanına bir tane daha zürafa. İkinci yaptığım zürafaya batıyorum. Şöyle geriye gidiyorum. Tekrar zürafama batıyorum. Tek dolayarak bir tane pırpır yaptım. Pırpırın içine batarak tepeye çıkıyorum. Zürafama batıyorum. Buradan ipimi bol tutarak aşağı indim. Hanımlar, bu şekilde birkaç tane yaprak yapalım. Bu biraz büyük oldu. Sıkıntı değil. Devam edelim. Bir zürafa batıyorum, geriye gidiyorum. Bir pırpır, tepeye çıkıyorum. Bol tutarak aşağı iniyorum.
Bu şekilde birkaç tane yaprağımızı yapalım, gelelim. Hanımlar bu şekilde 7 tane yaprağımı yaptım. Şimdi hemen 8 tane zürafa yapalım. Hanımlar 8 tane zürafamı yaptım. 8'den sonra tekrar yapraklarımızı yapalım. Bu tarafa da aynı şekilde eşit olsun diye burada yaptığımız yaprakları yapıp gelelim. Hanımlar bu tarafa da aynı şekilde eşit olsun diye 7 tane yaprağımı yaptım. Şimdi buradan bakın 1, 2, 3.'ye ipimi sabitliyorum. Şöyle. Şuraya batıyorum. Bir tane zürafa. Zürafaya batıyorum. En geriye gidiyorum. Şöyle. Bakın buraya batıp ipim üstte kalıyor. Bir kere dolayarak bir tane pırpır yaptım. Hemen pırpırımın tepesine çıkıyorum. Pırpırımın içine batarak bir tane pırpır yaptım tepede. Şuraya batıp aşağı indim. Araya batarak tekrar yukarıya çıkıyorum. Şuraya batıp bir tane daha pırpır. Tekrar aşağı iniyorum.
Yukarıya çıkıyorum. Yukarıda bir tane pırpır. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarı. Yukarıda bir pırpır. Şöyle tekrar aşağı. Yaptıkça da şöyle kaydırıp düzeltelim. Tekrar tepeye, tepede bir tane pırpır. Hanımlar, bunu istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben toplamda şöyle bir kere daha tepeye çıkıyorum. Burada bir tane pırpır yaptım. Toplamda 6 tane pırpırım oluşuyor. Şöyle aşağı indim. Bu arada bunu da söylemek istiyorum. Arasını bir 8 zürafa bıraktık. Biraz daha fazla bırakmanızı tavsiye ederim. Şimdi bakın şuraya batıyorum. Şöyle. Bunu bu şekilde elimle düzeltiyorum. Bu arasındaki ipi kesebiliriz. Çok önemli değil. Ama kesersek daha rahat yapabiliriz. Şöyle ipimi kestim. Şuradan. Şimdi bunu şöyle çevirelim. Bakın bu şekilde çevirelim. Şuraya batıyorum. Bir tane zürafa, aynı burası gibi. Tek yaptığımız değişiklik çevirmek oldu. Yine zürafanın en başına geldim. Burada bir pırpır, tepeye çıkıyorum. Tepede bir pırpır, aşağı iniyorum. Tekrar tepe, tepede bir pırpır. Bu şekilde 6 sıra olana kadar in çık yapalım.
Hanımlar, bu sonuncu. Şöyle. Şimdi buraya batıp iniyorum. Biraz uğraştıran bir model ama çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Yaprak yapabilen bu modeli kesinlikle rahatlıkla yapabilir. Şimdi buradan ben ipimi koparıyorum. İpimizi koparıp gelelim. Hanımlar, ipimi kopardım. Elimizden bu şekilde düzeltelim. Şimdi ben bunu düz çeviriyorum. Bakın burası düz tarafı. Bu arada dediğim gibi ben çok yakın yaptım. Aslında biraz daha uzak yapsaydım model daha daha güzel görünecekti ama ben yakın yaptım. Siz arasındaki zürafaları 16 tane yapın. Bu şekilde çok yakın oluyor. Ben 8 tane yaptım. Şimdi ilk yaprağımın bakın hemen şurasına ipimi sabitliyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle arasında bir zürafa oluştu. Şuraya batarak bakın burada 1, 2 ve bir tane daha 3. Buradan ipimizi koparalım. Elimle düzeltiyorum modeli. Bu aradan ütüden sonra daha daha güzel olacak. Modelimiz bitti hanımlar. Model bu şekilde. Tek yapmamız gereken arayı biraz daha açıp modelimizi daha gösterişli hale getirmek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.